Değerli izleyicilerimiz, dokuz Haziran bugün ve şu an yeşil yeşil arpayı biçiyorlar. İnce Mehmet'ten Haydar Kanat. Ne yapıyorsunuz diye merak ettik. Şöyle bir sormaya geldik buraya. Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Haydar abi kolay gelsin.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Memnun ettiniz.
Peki bu ilk defa Kaman'da oldu. Makine de siz getirmişsiniz.
Tabii Kaman'da ilk. Kırşehir'inde de tahminime göre ilk. Ama Türkiye genelinde var tabii örnekleri.
Şimdi bunu ne yapıyorsunuz abi? Yem yeşil ot şimdi. Da
Biz bunu biçiyoruz. Daha önce de zaten e, Mısır'da yaptığımız gibi. E, sılaj yapıyoruz, paket yapıyoruz.
Sılacınız vardı.
E, neoklant katıyoruz içine. Bunun oluşumunu hızlandıracak madde. Küflenmesini önleyen. Ondan sonra da isteyen hayvancılara ton bazında satıyoruz.
Kendiniz buradan bir, bir şey size ait.
Biçer işi bize ait. Her iş bize ait.
Ta, he, tarla kimin? Bu tarla.
E, bu tarla İnce Mehmet'e ait.
İnce Mehmet. Abi erkenden biçtirmişsin.
<laughs> Merhaba.
Biraz kararmışsın erken biçtirdik diye.
Merhaba. Ya bu kurban telaşıydı işte, kaç gündür buradaydık ya, güneşin altındaydık.
He.
Merhaba.
Kurbanı, kurbanı bitirdin.
Evet, evet. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk abi.
Ee, gerçi üç gün önce de buradaydık ama. Ee, ben Mehmet Demir. Ee, he, Fahrioğlu Tarım ve Hayvancılığın sahibi.
Namı diğer İnce Mehmet.
Artı Demir Kanat Limited şirketi Haydar Bey'le bir ortaklığımız var. Ee, biz bu makineden zaten Kaman'da yoktu. Sadece bizde var bu makina. Ee, aldık Kaman halkının hizmeti için. Ve buna ek ilave olarak da bu sene yeni bir tablo aldık. Bu yeşil ekini biçebilmek için. Şimdi e, Türkiye'de enerjiye ulaşmak çok kolay ama proteine ulaşmak zor. Yani bu şu demek, arpada zaten enerji var. Bugün her besicilik yapan, inekçilik yapan, e, süt süt işi yapan arkadaşların hepsinin arpaları var. Ama protein demek yem demek. Yani yeme ulaşmak zor. Bitkinin şu haliyle protein ve yem ihtiyacını karşılamak için e, yeşil ekini biçip paketleyip içinde hem enerjisi var hem proteini var. Artı yüzde otuz beş kuru madde oranını da yakaladık değil mi Haydar Bey? yüzde otuz beş kuru madde oranını da yakaladık. Artı neoplant denilen bir bakteri çoğaltıcı ilaç var. Onu da içine katıyoruz. Yani oluşumu hızlandırmak açısından.
Bu nedir Neoplant?
Bu neoplant dediğin e, bitkinin içerisindeki bakteriyi hızlandırıyor. Çabuk sılaj oluyor.
Yararlı, yararlı bakteriyi arttırıyor.
Yararlı bir madde. Yararlı bakteriyi arttırıyor. Çabuk sılaj oluyor. E, işte böyle bir şey deneyelim dedik ve herhalde başaracağız inşallah Allah'ın izniyle. İsteyenler de çok fazla. Özellikle biyogaz için isteyenler var. E, Boztepe tarafında sütçülük yapan arkadaşlardan hatta bir yerine de bir iki yüz ton bağlantı yaptık. Hemen de göndereceğiz.
Şimdi o zaman şöyle diyelim. Değerli izleyicilerimiz, çiftçilik yapanlara diyoruz mesela. Arpanız var, şimdiden biçirip satın alıyorsunuz. Fiyatı belli mi bu an?
Bunun şu anki fiyatı dört bin iki yüz elli lira. Eve teslim ton hesabı. Ton bazında fiyatı.
Biz çiftçiden bin sekiz yüz liraya alıyoruz.
Bir saat bin sekiz yüz lira alıyorsunuz.
bin sekiz yüz lira. Adam bize tarlayı gösterecek. Kantara girecek, çıkacak. Kaç ton? bin sekiz yüzden çarpacak, parasını alacak.
Biçer parası vermeyecek. Tar traktörünü tarlaya sokmayacak.
Hiçbir şey, hiçbir şey ver. Yani artı e, bu yeri de şimdi bugün sürdüğü zaman zaten her olur. Biz burayı yarın e, ay çekirdeği ekeceğiz. İki, ikinci yetişir.
Ay şekilde yetişir mi?
yetmiş günlük ürünler var.
Hem de ikinci ürün alacağız Kaman'da.
E, ayçiçek. Tabii hem de ikinci ürün alacağız Kaman'da.
Artı şunu da ilave edeyim. E, su altı olan bölgelerde, sulama imkanı olan bölgelerde bu mevsimde biçildiği zaman mısır ekimi daha erken olur. Aynı birinci ekim gibi olur. Ee, şimdi normalde bazı sulu yerlerde ikinci ekim mısır yapıyorlar. Ne zaman? O yedinci ayın on beşinde falan yapılıyor. İkinci ekim mısır.
He.
Ha, şu zamanda bak bugün dokuz Haziran. Öyle değil mi?
Evet.
dokuz Haziran'da yapıldığı zaman bu aynı birinci ekim gibi olur ve bundan sonraki mısırdan daha yüksek verim alınır.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi Kaman'da herkesin mesela sulak tarlaları var. Onlar iki, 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 iki tane iki ürün yapıyorlardı.
İki, iki ürün yapabilirler bu şekilde. Evet.
Şimdi bu sene tarla kurak. Su yok burada. Hiçbir şey yok.
Evet.
Ya burası kıraç.
He, Kaman'ın hemen çıkışındayız zaten. Fahrioğlu Tarımcılık'ın hemen üst tarlasındayız. Ama burada ikinci ürünü alacağız. Yarın nasip olursa çekirdeğe geçeceklermiş. Bu makine tamamen kendilerinin, kendilerine ait.
Evet. Evet.
Tablasını özel getirmişler. Burada şimdi en çok merak ettiğim şey şu. Benim hayvanım yok. Benim tarlam var. Ben bu ürünü size satmak istiyorum. Böyle bir imkan verebiliyor musunuz?
Tonu bin sekiz yüz lira.
Alırız.
Bu şekilde alacaksınız.
Evet, evet. Tonu bin sekiz yüz liradan alırız.
Peki o normalde o tonu on bin lira diye açıklandı.
O arpa, arpanın tonu.
Arpanın hayır tanesi.
Evet.
Onun arasındaki farkı,
Bak arasındaki fark şu. Eğer ben bu tarlayı kır, e, kuruya, taneye biçtirmiş olsaydım buranın vereceği en e, mini, maksimum üç yüz üç yüz elli kilogram arasında arpaydı.
evet.
Ama şu anda iki buçuk ton çıkıyor. Yani on katı çıkıyor bunun.
Şöyle hesap edelim. Ben mesela bu kaç dönüm var burası senin tarla?
Burası yirmi dönüm.
yirmi dönüm.
Evet.
Normalde arpayı satacak olsan kaç ton alın buradan?
Burada, burada ne alacaksın? üç yüz elli kilodan yedi ton çıkar.
altı ton mu çıkar? yedi ton çıkar.
yedi, yedi ton çıksın.
sekiz ton hesap.
Haydi sekiz ton olsun. sekiz tonu evet seksen sekiz bin lira.
sekiz ton seksen sekiz bin lira.
Ama ben şuradan bir elli ton alırsam bin sekiz yüz lirayla çarp doksan bin lira.
doksan bin lira.
Bunun içerisinde yani bu bize ürün satacak olan çiftçiler açısından diyorum. Bunun içerisinde biçer maliyeti yok. Nakliye maliyeti yok.
Evet.
Alacağı kuru para.
Ofis kesintisi.
Ofis kesintisi yok.
Kamyon parası yok.
Stopajı yok. Bilmem ben nesi yok ama yani bence e, eğer arpaları bu görünmüş olan boydaysa bu şekilde e, biçtirmek daha karlı.
Yok da yok.
Bu şekilde daha karlı diyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, çiftçilerimiz duydunuz. İkinci ürün ekmek isteyenler varsa ya da de, desek ki ben biçer parası vermeyeceğim, işte ya tonu vurur mulu vurur havasına girerseniz şimdiden erkenden biçtirmek için burada Haydar Kanat ve Mehmet Demir'e başvuru yapabilirsiniz. Kaman'a yeri bizzat Kırşehir'de zaten tek, Kaman saymıyorum, Kırşehir genelinde tek. Allah başarılar versin inşallah, kurban oldum.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah çekirdeği biçerken de sizi çağıracağız. Buraya yine geleceğiniz nasip olursa.
İnşallah buradaki çekirdeği de çekeceğiz.
Burada çek- ekeceğiz. Biçeceğimiz zaman biçeri tarlaya soktuğumuzda yine sizi çağıracağız. Ürün nasıl olmuş hep beraber değerlendireceğiz.
İkinci mahsul diye değerlendireceğiz.
Tabii ikinci mahsul çiftçilerin de gözünü açacağız, önünü açacağız. Onlar da bir şeyler öğrenirse öğrenecekler. İnşallah da öğrenirler.
İki mahsul olacak. İki mahsul alacaksınız inşallah. Bu deneyim sonucunda başarılı, gayet de iddialılar. Buradan İnce Mehmet abi sen en son neler söylemek istiyorsun çiftçilere?
Şu anda şu anda bir telefon geldi. Bir onun haberini de vereyim. Ee, ilk giden arabalar tartıldı. Aşağı yukarı iki ton civarında çıkıyor.
Dönümünde.
Evet, dönümünde şu yeşil haliyle şu haliyle iki ton çıkıyor.
Parayı nereye koyacaksın Mehmet dayı?
Ya, ya parayı zaten bunu hayvanlarımız yiyecek. İşte öbür sene kurban besleyeceğiz. Daha doğal besleyeceğiz hayvanları.
Şimdi daha iyi olacak. Eti lezzetli olur o zaman değil mi?
Evet yani.
Kurbanı getirdik mi yenisini?
on birinci ayda kısmet olursa.
on birinci ayda alacağınız, bakacağınız.
Evet, evet.
Abi son olarak bir şey söylemek istiyorum.
Son olarak e, şimdi özellikle süt üreticilerine özellikle şiddetle tavsiye ediyoruz. Birincisi doğal yem. Yani yapacağız, göreceğiz. Hatta bunlardan e, yaptı, ürettiğimiz ürünlerden bir numune göndereceğiz. Arkadaşlar bir yedirin bakın diye. Seneye de e, bu üretici arkadaşların daha ekeceğine de inanıyorum. Daha fazla ekilecek bu ürün. Ama o sadece arpa değil. Mesela arpa, buğday, tritikale karışımı hayvanlara hem daha faydalı. Protein ihtiyacını fazlasıyla karşılar. Herkese tavsiye ediyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, bu gidişten Haydar Kanat'la İnce Mehmet A R P ofis işini bırakacak, komple kendine çevirecek gibi. Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Allah'a emanet. Değerli izleyicilerimiz, yayınımızın sonuna geldik.
Allah razı olsun.
Buradan bütün çiftçilerimize gönderirseniz, yayınımızı beğenerek, paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Neşe devamı dediği aşkına kalın efendim.